Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobiller son dakika gelişmeler karşınızdayız arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayın. Çünkü son bilgilerden haberdar olmak için tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Evet arkadaşlar, Toyota zam yaptı biliyor musunuz? Şu an çoğu kişi bunu fark edemedi ama ince bir zam var arkadaşlar Toyota'larda. Dilerseniz hibrit modellerine bakmıyoruz arkadaşlar. Normal modellerine bakıyorum ben biliyorsunuz. Bunlara yer vereceğiz. Çok ticarilerine e, isteniyor. Ticarileri de arkadaşlar artık ekliyoruz. Bir dahaki yayında ticarilerden de bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, Corolla'da zam yok. Onu söyleyeyim ama. Toyota Corolla'ların fiyatları arkadaşlar ayın sekiz Aralık'ta açıklananlarla birebir aynı. Şuradan şu sonuç ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz Toyota Corolla'lar Adapazarı fabrikasında üretiliyor. Ben böyle bir mantık arıyorum artık. Diğer modellerde var. Hangilerinde ondan bahsedeyim arkadaşlar. Corolla'ların fiyatları aynı. Ancak hatchback Corolla'larda zam var. Hatchback Corolla'ların bir iki Turbo Dream arkadaşlar dört yüz yetmiş bin altı yüzden özür diliyorum dört yüz kırk yedi bin dokuz yüz elliden beş yüz otuz yedi bin beş yüz elliye seksen dokuz bin altı yüz arkadaşlar. Corolla hatchback'ler İngiltere'de üretiliyor. Bunu buradan hatırlatalım. bir iki Dream X-Pack X arkadaşlar dört yüz yetmiş bin altı yüzden beş yüz altmış dört bin sekiz yüze doksan dört bin iki yüz zam. bir iki Flame X-Pack arkadaşlar dört yüz yetmiş beş bin beş yüz elliden beş yüz yetmiş bin yedi yüze doksan beş bin yüz elli zam. bir iki Turbo Flame S beş yüz on bir bin beş yüz elliden altı yüz on üç bin dokuz yüz arkadaşlar yüz iki bin üç yüz elli T L zam var arkadaşlar. Hatchback Corolla'larda seksen dokuz bin altı yüzde yüz iki bin üç yüz elli T L arasında zam var arkadaşlar. Corolla sedanlarda yok, Corolla hatchback'lerde var. Yaris'le devam edelim. Yaris'te de zam var. bir sıfır Vision paket arkadaşlar alınmaz, işte gitmez, beş para etmez diyen çok vatandaş vardı. Bu araba yüz yetmiş sekiz bin liradan biliyorsunuz ilk çıkınca bir fiyatı vardı. Hatta kampanya vardı. Şu an arkadaşlar arabanın fiyatı en son zamla birlikte iki yüz elli altı bin liradan üç yüz altmış sekiz bin dört yüze yüz on iki bin dört yüz zam geldi. bir beş Dream Multidrive S, bakın arkadaşlar Yaris'ten bahsediyoruz. üç yüz yetmiş sekiz bin yüz elliden dört yüz elli üç bin sekiz yüze yetmiş beş bin altı yüz elli zam. bir beş Dream X-Pack dört yüz bir bin altı yüzden dört yüz seksen iki bin liraya arkadaşlar. Yine aynı şekilde seksen bin üç yüz elli T L zam var. bir beş Flame S arkadaşlar dört yüz sekiz bin yüz elliden dört yüz seksen dokuz bin sekiz yüze seksen bir bin altı yüz elli zam. Yine bir beş Flame X-Pack S dört yüz yirmi dört bin altı yüz elliden beş yüz dokuz bin altı yüz arkadaşlar seksen dört bin üç yüz elli T L zam var. Bakın Yaris cephesinde yaklaşık olarak yetmiş beş bin altı yüz elli ile yüz on iki bin dört yüz T L arasında zam var arkadaşlar. Normal modellerde, yurt dışından üretilen modellerde zam olduğunu görüyoruz. An ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak.